Herkese merhaba. Galatasaray Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Halil Dervişoğlu Galatasaray'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Halil Dervişoğlu nasıl bir futbolcudur? Galatasaray'ımıza katkı verir mi? Galatasaray'ımıza ilk on birde oynayabilir mi? Bununla ilgili sizlere bir analiz videosu, bir scout videosu hazırladım. Bununla ilgili sizlere biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum çünkü e, artık resmileşti diyebiliriz. Ekranda gördüğünüz fotoğrafta Halil Dervişoğlu'nun babası e, böyle bir story attı. Halil Dervişoğlu Galatasaray logosu ve Galatasaray forması giydirilmiş bir formayla e, Halil Dervişoğlu'nun babası böyle bir story attı. Halil Dervişoğlu Galatasaray'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Sevgili arkadaşlar, tabii ki Halil Dervişoğlu nasıl bir futbolcudur ona bakalım isterseniz. sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya geldi. bir seksen üç boyunda forvet, santrafor oynayan bilen bir futbolcu. Aynı zamanda kanatta oynayabiliyor yeri geldiği zaman. Hollanda'nın Sparta Rotterdam takımının altyapısında eğitim aldıktan sonra e, bir süre e, orada top oynadı. Daha sonra da Ocak iki bin yirmide e, İngiliz ekibi Brentford'da forma giydi. Bir sezon sadece kiralık forma giydi ama İngiliz ekibine tutunamadı diyebiliriz. Galatasaray'ımız da bu transfere yatırım yapmak amaçlı aldı. Bence Galatasaray'ımızın e, gelecekte vazgeçilmez isimlerden bir tanesi olacak. Peki teknik özellikleri nelerdi? Kısa kısa bunlardan bahsetmek istiyorum. E, bilekten hakim, adam geçme özelliği olan hızlı, süratli bir futbolcu. E, topsuz alanda topsuz oyunu çok iyi oynayabilen bir isim. Bitiricilik özelliği çok iyi arkadaşlar. Hava toplarına hakim, bir seksen üç boyu vardı. Defans arkasına koşu yapabilen ve defans arkasına koşu yapmayı seven bir futbolcu. Kaleciyle baş başa kaldığı zaman bitirici konusunda gayet iyi bir futbolcu. Ee, gelecek gördüğüm isimlerden bir tanesi. Eğer Galatasaray'ımıza gelirse tabii ki bir Cagney'i, bir Oğulcan'ı belki kesmeyebilir ama e, ilerleyen günlerde işte gördüğünüz Denizlispor maçında Babel'in yedeği yoktu. Ali Yavuz Kol maalesef Fatih hocamız bir türlü beğenmedi. Belki Cagney'in veya işte Babel'in olmadığı durumlarda bu futbolcuyu forvete görebiliriz. dört dört ikide görebiliriz. dört dört ikide oynayabilen bir futbolcu veya e, forvet olmadığı zaman da tek başına forvete koyabileceğiniz isimlerden bir tanesi. Yani Kerem Aktürkoğlu var elbette. Bu futbolcu gelse Kerem ne olacak diyorsunuz. Arkadaşlar Kerem de kendini ispatlayacak. Bu futbolcu kendini ispatlayacak. Ne olursa olsun Galatasaray forması giyen her futbolcunun hazır olması lazım. Ve ben sizlere bu futbolcunun biraz da istatistiklerini ekrana taşımak istiyorum arkadaşlar. Hemen ekranda göreceksiniz istatistiklerini. E, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda toplamda kırk yedi maça çıkmış. Bunların yirmi altısında ilk on bir oynamış bir futbolcudan bahsediyoruz. on beş gol, on üç asist. iki bin on dokuz iki bin yirmi İlk on birde on yedi maçta oynuyor. Sonradan dokuz maçta oyuna giriyor ve toplamda beş maçta beş gol üç asist arkadaşlar. Bu sene on iki maçta, bunların on iki maçın üçü ilk on birde olmak üzere toplamda on iki maçta bir gol bir asist sergilemiş. Gayet iyi bir istatistik ama şunu unutmayalım. Bu futbolcu, e, şu anda Hollanda Ligi'nde, Hollanda Ligi'nin de, e, futbol olarak ne kadar yumuşak olduğunu da söyleyelim. Bence Galatasaray'ımızın alternatif bir kadro kurmak adına veya gelecek yapmak adına güzel bir, e, transfer yapmış oldu. Bir kez daha söyleyelim. Halil Dervişoğlu Galatasaray'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Sevgili arkadaşlar, Halil'in tanıtımı bu kadardı. Bence çok yetenekli bir isim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.